If you feel me falling, won't you let me know? Oh.
With all the strength I found, there's nothing I can't do.
All right.
Leyli, Erlan, Şakbat, Kamilla, Maray, Mamadli, Sabina, Sabina. Alarm Dance Crew. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Nereden geliyorsunuz?
Azerbaycan'dan.
Azerbaycan'dan.
Evet.
Bakü mü?
Evet.
Kaç yaşındasınız?
18, 19, en büyüğümüz 25 yaşında.
Öğrenci misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Bazılarımız öğrenciyiz, bazıları profesyonel dansöz.
Kızlar Azeri mi?
Evet.
Evet.
Ben hiç Azeri'ye benzetemedim ya.
Açıktan <laughs> böyle şeyler.
Biraz fazla beyaz tenli değil misiniz siz? Normal yani anne baba dedeler Azeri mi sizin?
Evet.
Versene ortadakine mikrofonu. Adın ne senin?
Kamila.
Nereden geliyorsun? Hiç bilmiyor değil mi? Azerice, Sen Azerice biliyor musun?
Azerbaycan. Bilirəm.
Biliyorsun, tamam.
Bəli.
Kaç yaşındasın?
19.
19. Okula gidiyor musun? Okula.
Yo, mən işləyirəm.
She's working.
Efendim?
She's working.
Bitirdim.
Çalışıyorsun, tamam.
Bitirdi okulu.
Hayır, ben şunu anlamıyorum. Şimdi Azerilerle biz anlaşabiliyoruz normalde. Ben niye Kamilya ile anlaşamıyorum?
Hayır, bazıları çok Türkçe'ye yakın şey
Rusça mı biliyor Kamilya?
Can I explain it?
bilmiyor.
Efendim?
There's two options. For example, there one half of the Azerbaijan they go to Russian sector, the half of the Azerbaijan to Azeri sector. Those who are in Azeri sector they understand Turkish, but
Anladım.
Side, no.
Biraz Türkçe biliyorsun ama değil mi biraz?
Biraz.
Biraz, tamam. Peki kızların hepsi mi böyle yoksa bilen var mı Türkçe biraz? Hepsi öyle. Ya ben yani sonuçta benim teşhis doğru da tam değil gibi bir şey değil mi?
Evet.
Evet, hafif.
Yani biraz Rus tarafına yakın kızlar almışsınız siz gruba.
Evet, evet.
Siz Türkçe anlıyorsunuz.
Evet.
Biraz. Siz de biraz.
Ben anlıyorum, konuşuyorum.
Niye İngilizce konuştun demin?
Bazen sometimes I can just explain myself.
Bazen problemleri oluyor ona göre.
Ben anlıyorum direkt İngilizce devam etti. Eser, sanıklar senin, konuş biraz.
Ortalık karıştı abi. Azerice, Türkçe, İngilizce nasıl iletişim kuracağımı bilemedim. Kaç senedir birlikte dans ediyorsunuz?
2 sene.
2 senedir. Çok güzel. Ben vallahi çok beğendim dansınızı.
Teşekkürler.
Çok güzeldi. Kurgusu çok güzeldi. Enerjisi çok güzeldi. Birbirinize uyumunuz harikaydı. İzlemesi de çok keyifliydi. Ben böyle düşünüyorum.
Murat?
Gerçekten çok beğendim.
Teşekkürler.
Çok güzeldi.
Perfect.
Thank you.
Spasiba.
Ben özümden, ben özümden gelerek diyerem ki çok güzeldi, harikaydı, bayıldım, enerjiniz, çalışmışsınız, şahaneydi.
Ben özümden
Salonu da coşturdunuz, kendiniz de eğlendiniz. Çok da yeteneklisiniz. Bravo, ellerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bana göre final adayı bir grup. Yani şu anda erken konuşuyor olabilirim ama final adayı bir grup.
Teşekkürler.
Eğer bu enerjinizi sürdürüp çok çalışırsanız çok ciddi final adayısınız. İnşallah bozmazsınız.
Teşekkürler.
Oylama için benim oyun belli oldu. Evet diyorum.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Ben de seve seve evet diyorum.
Teşekkürler.
Evet.
Çok sağ olun.
4 evetle uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Ben demedim mi? Ben demedim mi? Ben demedim.